Açar aşığa, çanağa koyduğu çıkar kaşığa, ocak yanar ise tüter efendim. Kaynağı olmadan güvenme borca, borc ile harc ile çıkılmaz burca. Ayarla hesap et vaktinde harca, horoz da vaktinde öter efendim. İdrak et, mana ver bu israf ne için? Öyle bir yol bul ki devamlı geçin. Düşün ki ak akça kara gün için. Dar günde kimse kimseyi tutmaz efendim. İsraf haram, bundan elem duyulur. Keyfince varlığa nasıl kıyılır? İdare bilenler kaptan sayılır. Laftan gemi geçmez, batar efendim. Namerde muhtaçsan yanar erirsin. Elden çıkarmayı çare görürsün. Eldeki kıymetli malları tutup ona verirsin. Döner sana yüze satar efendim. Müşrik benzer boşa akan pınara. Canı çıkmazsa cümrüden hiç çıkmaz para. Sen hep mümkün olan ölçüyü ara. Kalp de ölçüyle atar efendim. Devlet tasarrufu gücünle bulur. Millet tutumluysa müreffeh olur. Sen sakla samanı var beter günlerden.